Gidip dönülmezmiş. Bu his tarif edilmezmiş. Ah, bu yol gidip dönülmezmiş. Bu his tarif edilmezmiş. Var mı yok mu bilinmezmiş. Ah, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, yalan yalan. Döndüm baktım her şey yalan, yalan yalan. Giden yalan, dünya yalan, yalan yalan. Senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, yalan yalan. Giden yalan, dönen yalan, yalan yalan. Yeter mi bu kadar?
Yeter.
<laughs>